Olduğunu biliyorum. Y tam sayısını alabileceği değerler toplamını bulmak istiyorum. Öncelikle klasik bakış açısıyla baktığımda hocam 3 zaten bir tam sayı olduğuna göre 2 bölü x de bir tam sayı olmalı. Ne var ki bu soruda deme sakın. Tabii ki pratik bir bakış açım var senin için hazırladığım. Dikkat, biz klasikçi değil pratikçiyiz. Her sorumun, sana anlatmak istediğim her sorunun aslında bir uzun çözümü olabilir ama bir de altında güzel bir hikaye gizlenir. Sakın bunu unutma. Şimdi 12'yi bölen sayılar olmalı, x tam sayıları. Nitekim hocam neler olabilir dediğinde 1 olur, 2 olur, 3 olur, 4 olur, 6 olur, 12 olur. Bir de bunların aynı zamanda tam sayı dediğine göre eksileri olur dedin. Hepsini geldin geldin yerine koydun. Hepsini bulduktan sonra y değerlerini buldun. Y'nin alacağı değerler toplamı senden isteniyordu dedin. Geldin 12 tane sayı, yukarıda 6 aşağıda 6 olmak üzere 12 tane sayıyı tek tek buldun ve topladın. Böyle soru çözümü olur mu? Olmaz. Tabii ki bunun için seçmedim ben sana bu soruyu ya da bu kitaba koymadık bu soruyu, bunun için değildi. Pratik bakış açım ne olacak? Şimdi boş verdim ben y'nin alacağı, dikkat, kaç tam sayı değeri var vesaire sormuyor. Toplamını soruyor ya, aslında bunları bulmadan da gidebilirim. En nihayetinde ben x'in hangi tam sayılar oluyorsa aynılarının eksilisini alabileceğini de biliyorum. O halde direkt olarak aslında y eşittir 3 artı 12 bölü. Burada bir sayı koydum. Daha sonrasında bir diğerinde bu sayının aynısının aslında eksilisini yakalamış oluyorum. Bana y'nin alacağı değerler toplamını sormuyor mu? Evet. Aynı sayının eksilisiyle artılısını topladığımda ne kalır elinde? Koca bir sıfır kalır. Dolayısıyla benim aslında buradaki tek tek y'leri bulmama gerek var mı? Hayır, yok. Ben bunları tık tık topladığımda buradaki sayılar mütemadiyen birbirinin, mesela 1 koydun 12, eksi 1 koydun eksi 12. 2 koydum 6, eksi 2 koydum eksi 6. Tık tık zaten toplamda bunlar birbirini götürecek. Yani elimde kalan aslında sadece 3'ler olacak. Pekala elimde kaç tane 3 olur hocam diye düşünerek gidebilirim. Düşünsene bunun 12 değil de 120 sayısı olduğunu. Tek tek y'leri toplayabilir misin? Hesaplayabilir misin? Tabii ki hayır. Al sana pratik kural olmak zorunda. Şimdi o zaman y'lerin alacağı değerler toplamı sadece buradaki 3'lerden gelecek. Pekala kaç tane gelir? Direkt olarak buradaki sayıları bile hesaplamana gerek yok. 12'nin kaç tane tam sayı böleni varsa işte artılar eksiler götürürken elinde o kadar adette 3 kalmak durumunda kalacak. Tek yapacağım şey hiç bunları da yazmadan 12'nin direkt olarak asal çarpanlarını yazdım. Hemen bunun pozitif bölen sayısı üstünü bir arttırdım, çarptım. 6 tane pozitifi varsa direkt olarak 6 negatifi var dedim. Dolayısıyla elimde artılar eksiler birbirini götürdükten sonra 12 tane 3 kalır dedim. Topladığımda işte al sana y'nin alacağı değerler toplamı da 36 geldi. Düşünsene 120 olaydı ne yapacaktın? Al sana hikaye.